Evet, yine bir Samsun sabahından herkese günaydın demek istiyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Kalp, kalp, kalp. Evet, bugün benim misafirlerim gelecek. Ee, burada oturan arkadaşlarım bugün e, günümüz var. Günümüze gelecek. Ben de böyle biraz hazırlandım. Evet, masamız, odamız. Burası balkon. Balkonu çevirdik. Böyle bir lacivert, beyaz, kırmızı bir oda oldu. Şimdi gelirler yavaş yavaş. Çok güzel bir gün olacak eminim. Nasıl tulumumu beğendiniz mi? Bu rengi çok seviyorum. Bana da çok yakıştığını düşünüyorum. O yüzden bugün lacivert beyaz olmak istedim. Nasıl? on dokuz Mayıs vlogumu izliyorsunuz değil mi? Çok eğlendik gerçekten. Umarım siz de Samsun'a gelip bir gün on dokuz Mayıs Bandırma Müze bölümünü gezersiniz. Hadi gelirler şimdi.
Evet, masamı da hazırladım. Şahane oldu. Lacivert beyazı bayılıyorum biliyorsunuz. Gemi, Yunan adaları en sevdiğim konsept. O yüzden evimi de bu sene bu balkonumu özellikle lacivert beyaz yaptım. Bakın minderlerimin güzelliği. Burayı da böyle bir köşe yaptım. Evet, gayet şık duruyor. Bu köşemi de biliyorsunuz. Önünde bol bol resim çekiniyorum. Masamız bu şekilde. Yavaş yavaş arkadaşlarım da gelir. Keyifli bir buluşma yaşarız. Bakın bu salatam da yeşillik salatası. Biraz protein olsun istedim. O yüzden şey yaptım. Semizotu ve yeşil mercimek yaptım. Evet, burada da değişik bir salatamız var. Burada da yaban mersinli çöreğimiz var. İnanılmaz güzel Oreo'lu bir çikolata var. Onunla yaptım kurabiye. Şahane oldu.
Mavilerin de yakışmış kendine denk getirmiş mavileriyle.
Evet, senin gibi.
Bize de diyecekmiş ki mavi giyin.
Mavilerinde yakışmış kendine denk getirmiş mavileriyle.
Evet, senin gibi. Bize de diyecekmiş ki mavi giyin.
Evet, herkese tekrar merhabalar. Şimdi akşam üzeri saat altı buçuk. Ee, arkadaş günümüz var ama bu var ama bu sefer bir arkadaşımızın e, atölyesinde yapacağız günümüzü. Buluşması olacak. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Deniz evleri tarafına doğru geçeceğim. Siz de benimle birlikte geliyorsunuz. Keyifli bir buluşma olacak. Hadi bakalım. Sana ait mi oluyor?
Ha? Bana yani apartmana ait.
Evet, arkadaşımın atölyesine geldik. Burası harika bir atölye. Evet. Takı tasarımları yapıyor, gümüş. Çok orijinal ürünler tasarlıyor. Bakın şöyle göstereyim.
Gelmeden alçak değil ya.
Ebru harika ürünler tasarlamışsın ya.
Şeydekiler gitti.
Senin bu var mı burada böyle yoksa bizim için mi buraya koydun bunları? Normalde var mı yani?
Şu yüzüklere bakar mısınız?
Kasiyerler burada ya. Kurs var ya.
Muhteşem.
Tabii. İnci boncuk yapıyorlar ya bacım.
Evet.
Hadi git sen. Odana kapat. Hadi.
Ebru, bu sen şimdi gümüş tasarım yapıyorsun değil mi?
Hı hı.
Evet, arkadaşım gümüş tasarım atölyesi yapıyor.
Ebru. Al yavrum iç. Milletin var ya, sana bir şey mi? Ağzını sıçar. Evet.
Video manyağı bu ayrı bir deli.
Konuşmayın. <laughs>
Seviyor ya.
Evet, burası da atölye alanımız. Burada tasarımlar yapılıyor.
Ben de yani severim aslında ama uğraşma ona ayrı bir şey lazım.
Evet.
Sen sana yapamayız yani.
Burada atölyesi var. Evet, burada çizimler yapıyor.
Bu tarafta da Mine.
Ha, burada da mine tasarımları yapılıyor. Hmm. Ay, burada da ürünlerimiz var. Evet Ebru'cum, sen burada neler yapıyorsun?
Arkadaşım ben burada e, burada gördüğün gibi mine boyalarım var.
Tamam, bunlar mine boyası.
E, bu, burada mine yapıyorum.
Tamam.
Mine gümüş, bakır üzerine e, bir çeşit renkli boyama diyelim ama bu cam tozlarından olan bir şey. Hiçbir şekilde rengi atmıyor, bozulmuyor e, ve fırınlanan bir ürün.
Hmm. Hmm, bu da fırınımız.
Mesela örnek olarak da şöyle bir şey gösterebilirim sana.
Evet, şöyle bir odaklayalım.
Genelde küçük olursa daha şık oluyor, daha sağlam oluyor. Çünkü obje büyüdükçe kırılma ihtimali oluyor.
Evet, çok güzel bir tasarım. Hı hı. Evet.
Ee, onun haricinde mine için burası.
Çalışma alanım burası. Boyalarım burası. Evet.
Mine için burası.
Burada ne yapıyorsun?
Burada da güm-, gümüş ve e, mum işi yapıyorum.
Gümüş ve mum işi.
Gümüş metalini burada e, şekil veriyorum.
Peki burada halk eğitime bağlı bir kurs burası zaten. E, halk eğitime mi başvurmaları gerekiyor? Nasıl olması lazım?
E, şu an için benim halk şu an için benim halk eğitim kursum daha açık değil.
Kurslar nasıl gidiyor?
Daha açılmadı.
Hı hı.
E, bir dahaki seneye inşallah. Çünkü bu sene başka bir kursumuz var.
Hmm.
Seneye yerimizi biraz büyütebilirsek ona göre biz de açacağız.
İnşallah olacak. Tamam, o zaman teşekkür ediyoruz sana.
Ben de teşekkür ediyorum.
Şöyle biraz atölyeyi de gezdikten sonra ürünleri de göstereyim. Şunlar da şöyle.
Para veriyorum reklamcıya.
Esroş.
Bakın burada da şöyle gümüş tasarımı yüzükler var.
Sena. Kapıya çıksın Yağmur, seni alsın.
Bakın tasarım.
Tamam çıkıyor. Hadi öptüm canım.
Hepsi şahane.
Ben nereye kendi para veriyorum? Ben sana bir içeride söyleşi bile yaptım.
Kimle?
O bana da çekti.
Ben böyle bir tasarım istiyorum da bir tasarım acık kafamda.